Bugün bir bölgenin bile ödemesi eksik kalırsa ben bana düşen parayı almayı kabul etmiyorum. Burada bir kişi mağdursa bütün masa mağdur demektir.
Doğru söylüyor. Ya ben Trakyalıların temsilcisi olarak Hilmi Bey'e katılıyorum. Ha bir, mağdur edildik. İki, iş yaptığımız adamların gözünde iş bilmeze çevrildik. Vallahi biz üstümüze düşen her şeyi yaptık ya.
Abiler, bakın koskoca Doğu Kapı'nın kasası patlatıldı. Hem de kendi evinde, Esenler'de. Ben kendi şahsi kefaletimle
Yahya. Kafi, tamam. Tamam oğlum, anlaşıldı. O işler o kadar kolay değil. Biz o parayı bir günde toplayabildiğimiz için Doğu Kapıyız. Ya bugün karşımda para, para, para diye ağlayan adamlar görüyorum ben ya. Vay anasını. Ya daha dün millet birbirini vuruyordu. Ben size silahsız, kavgasız bir otogar sundum. Yıllarca paranıza para kattım. Yalan mı? Otobüslerim yanarken geçmiş olsun diyordunuz. Karnınızdan konuştunuz demek ki. Benim adım Zülfikar. Kimsenin parası bende kalmaz. O para bugün gelecek, merak etmeyin. Buraya gelecek.
Abi.
Heh.
Derya Hanım'la Beyazıt Bey yola çıktılar.
İyi.
Ama Timur evdeki paralarla kaçmış abi.
Nasıl ya?
Zülfikar Ağa para gelecek gelecek diyorsun ama kaç saat oldu gelen giden yok. Masanın da bekleyecek vakti yok. Herkesin düşünüp de söyleyemediğini ben sana diyeyim. Gel mührünü seçime kadar masaya bırak.
Evet arkadaşlar, Zülfikar Karslı'nın mührü bu vakitten sonra hükmünü kaybetmiştir.
Oylama yapmadan böyle olmaz arkadaşlar.
Aydın Bey haklı. Adalet herkese gerekli. Oylama yapmak icap eder.
Yapalım. Oylama yapalım. Biz adaletten yanayız. Otogarda kan bir daha akmasın. Liderler arasında ikilik çıkmasın. Huzurumuz bozulmasın. Düzen yıkılmasın diyen masadaki herkese soruyorum.
Zülfikar Karslı seçime kadar mührü masaya bırakacak. Ve bu masanın onayı olmadan tek bir karar dahi alınmayacak. Otogarın bütün geliri de aileler arasında eşit dağıtılacak. Kabul edenler? Masada 7 kişiyiz. Mührü almak için bir oya daha ihtiyacımız var.
Ne ayak lan bu?
Zafer.
Zafer?
Çok beklettim mi?